Hocam ben şunu soracağım, kısa bir soru. İlk geldiğiniz yıl arkanızda hedef 23 yazıyordu.
Evet.
Şimdi arkanızda hedef 26 yazıyor. Bu ne demek? 3 yılda 3 şampiyonluk ve 3 yıl üst üste başarı demek. Fakat Galatasaray taraftarı hele bir son senelerde Galatasaray'ın oynadığı futbolda bakarak artık Avrupa'da Galatasaray'ın bir çıkışını bekliyor.
Evet.
Siz bunun bir baskısını hissediyor musunuz üzerinizde? Ben bunu soracağım. Olumlu ya da olumsuz.
Evet. Şöyle ben yani birçok röportajımda da bunu söyledim. Hep konuşurken de bunu söylüyorum. Yani belki son 2 seneye baktığımızda tabii ilk sene şampiyon olduk. Şampiyonlar Ligi'ne ön elemeden 3 tane ön eleme geçerek katıldık. Ve Şampiyonlar Ligi performansımız çok iyiydi. Özellikle iyi takımlara karşı çok iyi işler çıkarttık. Yani burada belki bizim için geçen sene de aynı şekilde belki Tottenham maçını koyduğumuzda oynadığımız belki en güçlü takıma karşı en güçlü oyunu oynamak belki en büyük sıkıntılarımızdan biri. Belki kendimizden belki aşağıda gördüğümüz ve kafa olarak hazırlanamadığımız, bazen de kadro olarak eksik yakalandığımız yerlerde Avrupa'dan elenmemizdi. O yüzden bu sene Şampiyonlar Ligi yine çok iyi takımlara karşı oynayacağız. Burada yapacağımız 8 tane ilk grup maçı var biliyorsunuz. İlk 36'lı grupta 8 tane maç oynayacağız. Burada çok daha güçlü takımlarla oynayacağız. Yani bu konsantrasyonumuz, isteğimiz, yani bu takımlara karşı çok güçlü bir şekilde gösterdik. Yine bunu göstereceğiz. Hedefimiz tabii ki Avrupa'da da taraftarımızın yüzünü güldürebilmek. Yani şu çok önemli bence. Tabii ki hep kazanmak, hep başarılı olmak istiyorsunuz ama yani bir Bayern Münih maçı oynamıştık. 2 tane oynadık hatta. Yani kaybettiğimiz halde belki yani oyun olarak çok mutlu olduğumuz, memnun olduğumuz yerler oldu. O yüzden yani biz bu gücü, oyun gücünü ortaya koyup kazanacağımız maçları da bu sene çok fazla göreceğimizi düşünüyorum, hayal ediyorum. Tabii ki yine bu transfer döneminin sonuna kadar katkıları olacak. 16 Eylül'de başlıyor Şampiyonlar Ligi. Bu anlamda bizim için de bu büyük avantaj. Hem lige başlayacağız ayın 8'inde. Devamında da yine önemli maçlar oynayacağız. Milli maç arası var. Daha sonra da Şampiyonlar Ligi başlayacak. Oraya da çok daha hazır bir şekilde ulaşacağımıza inanıyorum.